Selam, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda peynirli tepsi börek tarifim var. İster kahvaltıya, ister beş çayına, isterseniz misafirlerinize yapabileceğiniz lezzeti sosunda saklı olan oldukça pratik bu güzel börek tarifimiz için ilk olarak iç harcını hazırlıyoruz. İç harcı için bir su bardağı peynir, bir su bardağı lor peyniri, bir su bardağı rendelenmiş kaşar peynirimiz var. Peynirlerimizin üzerine ince kıyılmış maydanozu ekliyorum ve karıştırıyorum. İç harcınızın baharatlarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Karabiber, kırmızı pul biber ve tuzunu da peynirinizin tuz oranına göre ayarlayabilirsiniz. İç harcım bu şekilde hazır. Böreğimizin sosu için üç adet yumurtam var. Yumurta sarısının bir tanesini daha sonra böreğin üzerine sürebilmek için bir kap içerisine alıyorum. Kalan yumurtaları sos tabağımıza alıyoruz. bir buçuk su bardağı süt ekliyorum. bir su bardağından biraz eksik sıvı yağ ekliyorum. üç yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. bir çay kaşığı tuz ekliyorum. bir su bardağı maden suyunu ekliyorum ve çırpıcıyla karıştırıyorum. Sosumuz bu şekilde hazır. Burada beş adet yufkam var. Yufkanın iki tanesini kenara alıyorum. üç tanesinin her birini rulo haline getiriyorum ve belli aralıklarla kesiyorum. İlk olarak tepsimi yağlıyorum. bir adet yufkayı tepsinin kenarlarından sarkacak şekilde seriyorum. Yufkanın üzerine hazırlamış olduğum sostan döküyorum. Kesmiş olduğum parça yufkaların bir kısmını tepsinin her tarafına gelecek şekilde gelişigüzel seriyorum. Sosun yufkaların her tarafına gelecek şekilde bir kısmını döküyorum. Hazırlamış olduğum peynirli maydanozlu iç harcın yarısını her yerine gelecek şekilde serpiştiriyorum. Peynirli harcın üzerine parça yufkaları yerleştiriyorum. Yine aynı şekilde sosumuzdan döküyorum. Kalan peynirlerimi ilave ediyorum ve üzerine yine aynı şekilde parça yufkaların hepsini seriyorum. Sosumuzu döktükten sonra kenarlardan sarkan yufkaları tepsimin üzerine katlıyorum. Kenara ayırdığımız ikinci yufkayı da tepsimin üzerine seriyorum. Yufkanın kenarından sarkanları da bu şekilde değerlendiriyorum.
Böreğimizi dilediğimiz boyutta karelere kesebiliriz. Böreğin malzemelerini açıklama kısmına yazdım. Oradan da bakabilirsiniz. Vermiş olduğum ölçüler tam ölçüdür arkadaşlar. Özellikle bir dipnot belirtmek istiyorum. Sosumuzu iyice karıştıralım ve böreğin tamamını da kullanalım. Evet, böreğimiz dilimlendi. Sosun bir kısmını üzerine döküyorum. Kenara ayırmış olduğum bir adet yumurta sarısını kalan sosa ilave edip karıştırıyorum ve hepsini böreğimizin üzerine döküyorum. Ben bu gibi böreklerde akşam hazırlayıp sabah fırında pişiriyorum. Fakat hemen pişirmek isterseniz en az bir saat dinlendirelim ki sosunu içine çeksin. Dinlendirmiş olduğum böreği yüz yetmiş derecelik fırında kırk beş dakika pişiriyorum. Böreğimiz pişti. Biraz dinlendiriyorum. Vermiş olduğum dakika ve derece fırından fırına değişiklik gösterebilir. O nedenle kendi fırınınıza göre ayarlayıp pişirebilirsiniz. Peynirli tepsi böreğimizin ilk sıcağı geçtikten sonra dilediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Bir tarifin daha sonuna geldik. Tarifimle ilgili sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa yorum bölümünden yazabilirsiniz. Malzemeleri açıklama kısmına yazdım. Oradan da bakabilirsiniz. Videomu izlediyseniz, beğendiyseniz beğenilerinizi unutmayın lütfen. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Bir başka gün, bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.